80'li yılların başlarında yaşadığınızı düşünün. Müzik dinlemeyi çok seven, radyonun başından hiç ayrılmayan bir genç olduğunuzu. Bir gün yine radyonuzun başına geçmiş müzik dinlerken NDR2 radyosunun gençlik kuşağında bir şarkı duyuyorsunuz. Kulağınıza çok güzel geliyor. Dinlerken hem eğleniyorsunuz hem de sözlerinin melankolikliğine kapılıyorsunuz. Hemen gidip bu şarkıyı ve yanında birkaç şarkıyı daha da kasete çekiyorsunuz. Ve şarkının ne kime ait olduğunu ne de şarkının adının ne olduğunu bulabiliyorsunuz. İşte 1984 yılında Soğuk Savaş döneminde Almanya'da Darius adında bir genç de aynı durumu yaşadı. NDR2 radyosunda çok sevdiği birkaç şarkıyı kasete çekti. Şarkıları temiz dinlemek içinse sunucuların konuşmalarını kaldırdı. Nereden bilebilirdi ki internetin en gizemli şarkısını yaratacağını? Bütün bu olaylardan bir yıl sonra Darius kişisel koleksiyonundaki tanımlanmayan şarkıları bir mixtape'te topladı. 2004 yılında ise şarkıları .aif ve .m4a formatlarında dijitale aktardı. 18 Mart 2007 tarihinde Darius'un kız kardeşi Lydia ona bir doğum günü hediyesi vermek için şarkıyı araştırmaya koyuldu. Anton Reidel takma adını alarak macnews.de alan adında Usenet üzerinde şarkının bir dakikalık versiyonunu paylaştı. Fakat hiçbir sonuç elde edemese de şarkıyı araştıran insanların sayısı artmaya başlamıştı. Araştırma ilerlerken ilerleyen dönemlerde 2019 yılında şarkı Brezilyalı bir genç olan Gabriel de Silva Vieira tarafından YouTube'a yüklendi. Ve araştırmayı daha da büyütmek için Reddit'teki r/TheMysteriousSongs subreddit'ini kurdu. Araştırma ilerledi, radyolar gezildi, internet didik didik edildi ve birçok cover versiyonu yapıldı. Coverların yapılma sebebi Alman hükümetinin performans hakları kuruluşu olan GEMA'nın radyolarda çalmak için her şarkıyı kaydetmesiydi. Belki de telif yer ve kim olduklarını buluruz inanışıydı. Fakat ne bir telif olayı yaşanmıştı ne de birisi çıkıp bu şarkı bizim diyordu. Teoriler yazıldı, benzetmeler yapıldı. 17 yıl boyunca şarkının kime ait olduğuna dair hiçbir veri bulunamadı. Ta ki 4 Kasım 2024 tarihine kadar. r/TheMysteriousSongs subreddit'inin bir üyesi olan Marin 1412 şarkıyı sonunda bulduğunu ve Alman rock grubu Fex'in Subway of Your Mind adlı şarkısı olduğunu kamuoyuna açıkladı. Peki nasıl oldu da buldu? Reddit'te kendi postunun altında hikayeyi şöyle özetliyor. Yaklaşık 2 hafta önce Hörfest grupları hakkında araştırma yaparken Nordwest Zeitung arşivinde eski bir gazete makalesine rastladım. Makale 1984 Eylül'ünde Bremen'de bir yetenek yarışmasını kazanan Kiel'den Fex adlı bir grup hakkındaydı. Ve müzikleri wave ve pop etkileşimli rock olarak tanımlanıyordu. Makalede grup üyelerinden de bahsediliyordu ve içlerinden birini Hörfest 83'te Fred adlı bir gruptan tanıyordum. Onunla iletişime geçmeyi başardım ve ona bu gruplardan kalan eski materyalleri olup olmadığını sordum. Bana Fex ve Fred ile yaptığı bazı şarkıları gönderdi. Ve bakın, bunlardan birinin adı Subway of Your Mind'dı. Bu şarkı bizim bildiğimiz versiyondan biraz farklı.
Ona bu şarkının aslında oldukça ünlü bir kayıp şarkı olduğunu e-postayla bildirdikten sonra eski grup üyeleriyle konuşana kadar bunu kamuoyuna açıklamamamı istedi. Bu arada şarkı Gema'ya kaydedildi ve insanlar bunu öğrendi. Ama grup üyeleri bunu kamuoyuna açıklamama izin verdiler. İşte burada. Eminim birçok soru olacaktır ve grup üyeleri gelecekte bu soruları kendileri cevaplayabilirler. Arayışın sona erdiği için mutlu ve rahatlamış durumdayım. Bu açıklamanın ardından Fex grubunun üyeleri de boş durmadı. Grubun klavyecisi Michael Hedrick şarkının ilham kaynağı ve anlamı hakkında şöyle bir açıklama yaptı. Bestecimiz Tür. Bu yüzden bu soruyu en iyi o cevaplayabilir. Ama onun bu konudaki görüşünü biliyorum. O dönemin gelecek yok atmosferinin bir karışımıdır. Unutmayın, 80'lerde soğuk savaş vardı. Herkes eninde sonunda birinin kırmızı düğmeye basacağını düşünüyordu. Atmosfer böyleydi ve bu yüzden şarkıda güneş asla parlamayacak bölümleri vardı. Ama aynı zamanda genç ve huzursuz hayalperestler de vardı. Yani şarkının melankolik kısmıyla kontrast oluşturan olumlu satırlar da her zaman vardır. Ve bence bu kontrast, pozitiflik ve korkunun karışımı şarkıyı bu kadar çekici kılıyor, değil mi? Sadelik bir şekilde basit bir çekiciliği var ve bu atmosferi yansıtıyor. Peki Fex grubu da neyin nesiydi? Fex'ten önce 1980 sonlarında Tür ve Ilona Rückwardt çifti, Karl-Heinz Kalle Eckert, Norbert Ziermann, Michael Hedrick ve Heino Ar'dan oluşan Modulators adlı bir grup kuruldu. Almanca sözleri New Wave, punk ve elektronik müzik unsurlarıyla birleştiriliyordu. 1982'de Hygien, Hygien, Hygien adlı 4 parçalık bir vinyl albüm çıkarttılar. Ancak kısa süre sonra dağıldılar. Gitarist Tür Rückwardt'a göre Fex, Heikendorf sanayi bölgesindeki bir prova odasında kuruldu. Grup adı Güney Almanya argosunda fanatik veya inek anlamına gelen ve bir şeye tutkuyla bağlı olan kişileri tanımlayan Fex kelimesinden türemiştir. Rückwardt'lar ve Eckert'e bas gitarda Volker Schenk ve davulda Hans Reimer Sievers katıldı. Schenk kısa bir süre sonra Jörg Lemke ile yer değiştirdi ve Eckert 1984 baharında gruptan ayrıldı. Onun yerine eski Modulators grup arkadaşı Michael Hedrick geçti. Eylül 1984'te Ilona Rückwardt doğum iznine ayrıldı ve Tür Rückwardt vokalist oldu. Hedrick ise klavyenin yanı sıra arka vokal ve ikinci gitarı üstlendi. Fex 1984 yılında radyo ve televizyon kişiliği Manfred Sexauer'ın sunuculuğunu yaptığı ve Hamburg merkezli sigorta brokeri Zeus'un düzenlediği Newcomer Show müzik yarışmasına katılarak Kiel dışında daha fazla tanınmaya başlandı. Yarışma ülke çapında düzenlendi ve Fex Eylül ayında Bremen'deki Glocke konser salonunda sahne aldı ve diğer 7 grubu geride bırakmayı başardı. Ödüllerden biri Nisan 1985'te yapılan Top Hits derleme albümünde bir parça katkıda bulunmaktı. Grup Planet Wave Studio'da kaydettikleri Jenny parçasını seçti.
Newcomer Show performansından kısa bir süre sonra Lemke grubun artan profesyonel yükümlülüklerinin üniversite eğitimiyle çakışması nedeniyle ayrılmaya karar verdi. Onun yerine Modulators'ın eski bir üyesi olan Norbert Ziermann geçti. Bu kadroyla Fex 1984 yılının Kasım ayında Ganderkesee'de yeni inşa edilen Hawkeye Studios'a giderek 6 parçalık bir kaset kaydetti. Bu girişimle ilgili bir gazete haberi bahar aylarında bir vinil albüm çıkarmayı ve Mart 1985'te Kuzey ve Orta Almanya'da turne yapmayı planladıklarını da belirtti. Vinil albüm çıkışı gerçekleşmese de grup Mart'tan Mayıs'a kadar Almanya'nın çeşitli yerlerinde turne yaptı. Turne 26 Mayıs'ta Bruchhausen-Vilsen'de düzenlenen Bruchhausen Festival'in açılış grubu olarak sahneye çıkmalarıyla sona erdi. Turnenin ardından kısa bir süre sonra Hedrich Münih'e taşınmaya karar verdi ve gruptan ayrıldı. Fex, Hedrich'in yerine Dirk Reichardt'ın katılması ve Ilona Rückward'ın vokalist olarak geri dönmesi gibi çeşitli değişikliklerle devam etti. Ancak grup 1988'de dağıldı. 7 Kasım 2024'te Rückwart, Hedrich ve Ziermann Alman radyo istasyonu NDR1 Welle Nord'da Subway of Your Mind'ın akustik versiyonunu canlı olarak seslendirmek için yeniden bir araya geldi. Bu grubun 1980'lerde dağılmasından bu yana ilk performansıydı. 8 Kasım'da Sievers yerel bir gazetede grubun yeniden bir araya geldiğini okuduktan sonra NDR1 ile röportaj yapmak için iletişime geçti ve ardından diğer grup üyeleriyle iletişime geçirildi. 4 müzisyen Aralık ayında Hamburg'daki bir stüdyoda bir araya geldi ve kayıt oturumlarında Subway of Your Mind'ın yeni bir versiyonu da yer aldı. 3 Kasım 2024 tarihinde Michael'ın kızı Comfortable Glow olarak Reddit'e giriş yaptı. r/The Mysterious Song subreddit'ine girdi ve şarkının açıklandığı postun altına kendisinin Michael'ın kızı olduğunu söylediği bir yorum paylaştı. Subreddit'te aktifliğini korudu ve insanların sorularına cevap verdi. Bazı teorileri yalanladı, bazılarının ise doğru olduklarını onayladı. Bütün bu olanlardan yaklaşık 2 ay sonra 12 Ocak 2025'te bir post paylaştı. Bu postta 1984'te NDR'da çalan radyo versiyonunun bir kaset kopyasını bulduğunu açıkladı ve ertesi gün dijital olarak yayınlandı. Artık resmi olarak şarkı Fex grubuna ait Subway of Your Mind'dı. Şarkının açığa çıkmasıyla birlikte grup üyeleri tekrardan konserlere çıkmaya başladı. Konserlerde bu şarkıyı okuyor ve yayınladıkları iki farklı şarkıyla daha eşlik ediyorlardı. O kimsesizliğin çukurlarına bırakılmış şarkı yavaş yavaş yıldızlara yükselmişti. Peki bütün hikaye bu kadar mıydı? Fex grubu bitti mi? Tabii ki de hayır. 11 Temmuz 2025'te, yani bu videonun yapılmasına göre 2 hafta önce 1984 yılında yapmış oldukları 10 şarkılık Skyscraper albümü resmi olarak çıkış yaptı. Albümün içerisinde Subway of Your Mind'ın orijinal ve NDR demosu halleriyle birlikte 8 yeni şarkı daha bulunuyor. Bu albümle birlikte sınırlı üretim CD ve plaklarıyla birlikte tişörtler de satışa sunuldu. Ayrıca albümün kapağı bir teşekkür niteliğinde araştırmaların en başındaki isim Darius'a yaptırılmıştır. Grubun ilerleyen dönemlerinde ne olacağını bilmiyoruz. Ama 17 yılın ardından büyük bir internet gizemini açığa çıkardıkları için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ve sizi eski adıyla Behind the Wind, internetin en gizemli şarkısı veya Like the Wind'le, gerçek ismi Subway of Your Mind'la baş başa bırakıyorum. Ben TheKartys. İzlediğiniz için teşekkürler.
Like the wind, you came here running. Take the consequence of living. There's no space, there's no tomorrow. What we need's communication. Check it in, check it out, but the sun will never shine. Paranoid anyway, in the subways of your mind. Like the wind, blowing from somewhere. Let us smile be your companion. There's no place for any sorrow. Time for young and restless dreaming. Check it in, check it out, but the sun will never shine. Paranoid anyway, in the subways of your mind.
It in, check it out. It's the summer blues. Tear it in, tear it out. It's a good excuse. Check it in, check it out. It's the summer blues. Tear it in, tear it out. It's a good excuse. Check it in, check it out. It's the summer blues. Tear it in, tear it out. It's a good excuse.